Herkese selam arkadaşlar. Euro 2020 öncesi takımları tanıyalım video serimize hoş geldiniz. Bu videoda tanıyacağımız takım Slovakya. Gelin hep beraber E grubunda mücadele edecek olan Slovakya'ya biraz göz atalım. Slovakya'nın kadrosu geçtiğimiz günlerde açıklandı arkadaşlar. Takımın en önemli ismi hücum hattında forma giyen Robert Bozenik arkadaşlar. Onun haricinde ilk kez milli formayı giyecek bir isim yok. Takıma çağrılan bütün oyuncular daha önce milli formayı giymiş tecrübeli isimler arkadaşlar. E grubunda mücadele edecek olan Slovakya'nın rakipleri Polonya, İspanya ve İsveç arkadaşlar. Grubun favorisi İspanya olarak gözüküyor. Açıkçası bakıldığı zaman sosyal medyadaki yorumlarda da gerek bahis sayfalarında da oranlar açısından olsun İspanya ve Polonya'nın gruptan çıkacağı düşünülüyor. Slovakya çok fazla gruptan çıkmaya aday bir takım olarak gözükmüyor. Ama bakalım neler olacak. Hatta açıkçası grubun en zayıf halkası olarak görülüyor diyebiliriz. Slovakya gruptaki ilk mücadelesini 14 Haziran'da Lewandowski'li Polonya karşısında çıkacak. İki takım tarihlerinde daha önce 8 kez karşı karşıya gelmiş. Bu oynanan 8 mücadelede 4 kez Slovakya galip gelirken 3 kez Polonya galip gelmiş, bir mücadelede beraberlikle sonuçlanmış. Zayıf halka olarak görülen Slovakya'nın rakibi Polonya'ya karşı bir üstünlüğü var. Fakat aralarında oynanan en son mücadele 2013 yılında oynanmış. 8 senedir arkadaşlar iki takım resmi olarak da hazırlık olarak da karşı karşıya gelmiyor. 8 sene sonra oynanacak mücadelede kim galip geleceğiz hep beraber görecek. 18 Haziran'da gruptaki ikinci maçına çıkacak olan Slovakya bu sefer de güçlü rakibi İsveç'le karşı karşıya gelecek. İki takım daha önce tarihlerinde 6 kez karşı karşıya gelmiş. Bu oynanan 6 mücadelede Slovakya'nın rakibine karşı bir galibiyeti yok. Bu oynanan 6 mücadelenin 3 tanesini İsveç kazanırken 3 mücadelede arkadaşlar beraberlikle sonuçlanmış. En son mücadele 2018 yılında oynanmış. Ondan önce 2017 yılında oynanan mücadelede İsveç Slovakya'yı 6-0 gibi farklı bir skorla mağlup etmiş. Ve grubun son mücadelesine 23 Haziran'da grubun ve kupanın favorisi olarak gözüken bir takım olan İspanya karşısında çıkacak olan Slovakya arkadaşlar İspanya ile de daha önce tam 6 kez karşı karşıya gelmiş. Bu oynanan 6 mücadelede arkadaşlar Slovakya'nın rakibine karşı yalnızca bir galibiyeti bulunurken İspanya'nın ise Slovakya'ya karşı tam 4 galibiyeti bulunuyor. Oynanan bir mücadele ise beraberlikle sonuçlanmış. İki takım en son 2015 yılında karşı karşıya gelmiş. Bu mücadeleyi İspanya 2-0 kazanmış. Genel olarak Slovakya'ya bakacak olursak arkadaşlar takımın teknik direktörü Vladimir Weiss, takımı adına en çok oynayan isim 107 mücadeleyle Miroslav Karhan ve takımı adına en çok gol atan isim 23 golle Robert Vitek arkadaşlar.
Slovakya Avrupa Futbol Şampiyonası'na tarihinde ikinci kez katılacak. İlk katıldığı turnuva 2016 yılındaydı. Arkadaşlar, Avrupa Futbol Şampiyonası'na en iyi başarıları da ilk kez katıldıkları 2016 yılında son 16 turuna kalmaları oldu. Bakalım Euro 2020'de neler yapacaklar? Grubun zayıf halkası olarak gözükmesine rağmen bir sürpriz yapıp futbol camiasını şaşırtabilecek mi? Hep beraber göreceğiz.